Cem Evi, Cem İbadeti ve Semah, Alevi ibadet geleneğinde bir yolculuk. Alevi inancının temel taşlarından olan cem evi ve cem ibadeti, toplumun bir araya geldiği kutsal alanlardır. Ancak cami ve cemevi kavramları sonradan ortaya çıkmış. Resulullah döneminde ise bu görevleri mescit üstlenmiştir. Bu yazıda mescidin yapısını ve işleyişini anlamaya çalışarak Alevi inanç geleneğindeki yansımasına odaklanacağız. Resulullah'ın mescidi, ibadetin ilk merkezi. Resulullah'ın mescidi kapalı ve açık avludan oluşuyordu. Mescidin kapalı kısmında arka tarafta misafirhaneler, yetimhaneler ve Ashab-ı Suffe olarak bilinen bilgiye ve ahlaka derinlemesine vakıf kişilerin yer aldığı alan bulunmaktaydı. Burada Ehl-i Beyt'in can yoldaşları Selman, Ebu Zer ve Bilal Habeşi gibi isimlerin hizmetleriyle yetimlerin ihtiyaçları karşılanıyordu. Ashab-ı Suffe, Resulullah ve Ehl-i Beyt'in köleliği kaldırma amacını taşıyan önemli bir hizmet halkasıydı. Özgürlüğüne kavuşanlar ilim ve irfanla donatılarak yeni bir hayatın kapısına götürülüyordu. Alevi cem evleri ise mescidin bu Ashab-ı Suffe kısmını kendilerine örnek alarak kültürel ahlak ve dini bilgi ile insanları eğitme görevini üstlenmiştir. Camilerse Resulullah'ı gören, iman eden ama derin ilim yolunda ilerlememiş kişiler için ashab-ı kiramın ibadet ve hizmet anlayışını esas almıştır. Bu sebeple cami ve cem evi mescide benzese de birbirinden farklı özellikler taşır. Eksikliği tamamlama, Alevi inancının şeriat yolu. İmam Cafer-i Sadık fıkıhı bu erkana yeniden uyarlanmalı ve şeriat ile marifet birbiri ile buluşturulmalıdır. Alevi inancının kendine özgü erkanlarının anlaşılabilmesi için dört kapı kırk makamın kavranması gerekir. Bu dört kapı şeriat, tarikat, marifet ve hakikat, İslam'ın temel öğretilerinin birer aşaması olarak insanın ilimle donanmasını, bu ilmi içselleştirip başkalarına aktarmasını sağlar. Resulullah'ın ilim, susup dinlemekle, ezberleyip hallenmekle, sonra da dağıtmakla elde edilir buyruğu bu yöntemin esasını oluşturur. İnsan gönlündeki cehalet putlarını kırarak ancak aşkla bu yolda ilerleyebilir. Cem ibadetinin İslam'daki yeri.
Cem ibadetinin kökenine baktığımızda bu ibadetin yalnızca insanların toplandığı bir yer olmaktan öte, erdemli ve ahlaki tavırların sistem halinde öğretildiği ibadetlerin iç içe geçtiği bir alan olduğunu görürüz. Cem ibadeti perşembe akşamları yapılır. Çünkü Resulullah'ın Miraç yolculuğu, duaların kabul edildiği özel bir gece olarak kabul edilir. Erenler de bu gecenin kemale erme zamanını işaret ettiğine inanır. Mesela Yakup peygamber Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerinin affedilmesi için perşembeyi cumaya bağlayan geceyi tövbe gecesi olarak karar kıldı. Cem'e girerken kapıda niyaz etme, toplumdan rıza alınması ve ilim sohbetleri İslam'ın özündeki esasları temsil eder. Cem ibadetinde post serme, çırağı uyandırma, tevhid makamı, semah ve deyişler gibi on iki hizmet Alevi yolunun edep ve erkanını yaşatır. Bu erkanın her aşaması İslam'ın ahlaki ve ilmi değerleriyle iç içe olup bir arınma ve bilgelik yolculuğu sunar. Semah ibadeti aşkın farzı. Semah ibadeti ise kainatın aşkına dönme eylemi olarak Alevi inancında özel bir yere sahiptir. Her varlığın kendi lisanıyla Allah'ı andığını söyleyen ayete dayandırılan bu ibadet, kainatın her zerresinin Allah aşkıyla hareket ettiği inancıyla yapılır. Alevilerin meşrebi aşk meşrebidir. Bu nedenle semah da aşkın farzıdır. Alevilik Allah rızasını arzulayan bir yoldur. Aşıklar cennet ve cehennemin ötesinde Allah'ın rızasını, nurunu ve cemalini arzularlar. Alevi yolunun inceliği. Bu yol kıldan ince, kılıçtan keskin bir yoldur. Cem ibadeti insanları hem toplar hem de İslam'ın erdemli emirlerini ve ahlaki tavırlarını öğretir. Alevi yolu aşkın ve gönül bağlarının derinliğini temsil eder. Allah'ın selamı ve salavatı Hazreti Muhammed Mustafa ve pak Ehli Beyt'in üzerine olsun. Onlara olan ikrarımız daim olsun. Derviş İsmail Baki tüm canlara aşkı niyazlarını sunar. Aşk ile kalın, canlar aşk ile.